Alicim merhaba. Sanırım hala temlikliyorsun.
Aynen. Hala temlikliyorum.
Son konuşmamızda temlik konusu alacakları 3 başlıkta saymıştın. Bunları biraz daha açıklar mısın?
Hı hı. Tabii. Birincisi vadesi gelmemiş alacaklar. Çek, senet gibi kıymetli evrak veya sözleşmeler bu kapsamdadır. İkincisi ise davalar. Buna göre mahkeme ve tahkim gibi yargı kurumlarında davaya konu olmuş hak edişler ise burada yer alır. Ve son olarak icralar. Vadesi gelmiş ve davalardan doğan alacaklar için icra müdürlüğüne başvurulur.
Yani sadece icralar değil, davalar ve vadesi gelmemiş alacakların temlikinden de kazanç elde edebiliyoruz.
Hı hı.
Peki bu hak ve alacakların temliklerinden ek hak edişler çıkmıyor mu?
Elbette var. Eğer ek kazanç istiyorsam sitede bulunan hukuki eksper ve yatırım danışmanlığı hizmeti yanımda.
Elbette bu konunun uzmanlarıyla kazancı korumanın ve arttırmanın yolu bu sistemde hep var.
Hı hı.
Temlikal.com.
Artıya dönüşen gerçek yatırım.
Artıya dönüşen gerçek yatırım.